Merhaba, Kimliksiz TV'ye hoş geldiniz. Bu videoyu gece izliyorsan yalnız değilsin. Hazırsan karanlık başlasın. Ama başlamadan önce abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Çünkü bu karanlıkta seni sadece biz bulabiliriz. Karanlık ormanın derinlikleri başlasın.
I've watched you for ages, whispered into the darkest corners of your mind. The shadows you fear, they're me. Every chill, every nightmare, it's always been me. And I'll show you what true terror. I've watched.
Gece ormanın kenarındaki yolu daraltırken arabaların ışıkları aniden sönmeye başlar. Farlar ormanın karanlığında kaybolur. Bir grup genç ağaçlarını park eder ve ormana adım atmak için hazır olur. Yolun kenarındaki ağaçlar neredeyse birbirine sarılmış, karanlık bir tünel gibi hissedilir. Birbirlerine güvenerek ve birkaç dakika süren sessizliğin ardından grup yavaşça ormanın derinliklerine doğru ilerler. Fenerlerin ışıkları ağaçların üstündeki dallara yansıyarak aralarındaki boşlukları aydınlatırken etraflarındaki karanlık giderek daha da yoğunlaşır. Kamp ateşi etrafında toplanan bir grup genç ateşin titreyen ışığıyla yüzlerini aydınlatıyor. Ağaçlar arasındaki rüzgar hafifçe esiyor. Ağaçlar hışırdıyor ve geceye yayılan bir sessizlik oluşuyor. Ateşin ışığıyla aydınlanan çadırlar etrafı korkutucu bir şekilde sarmalıyor. Grup birbirlerine biraz daha yakın durarak doğuyan geceye karşı biraz daha güven arıyor. Bir anda ormanın derinliklerinden bir ses duyulur. Ufak bir hayvanın sesinden daha farklı, daha derin ve daha tehditkar bir gürültü. Kimse hemen bir şey söylemiyor. Fakat içlerinden birkaç kişi korkmuş bir şekilde çevreye bakıyor. Aralarından bir kişi ormanın derinliklerine doğru tek başına yürümeye başlar. Elinde eski bir el feneri vardır. Işık her adımda biraz daha zayıflar. Sanki karanlık onu içine çekiyordur.
Ağaçların arasındaki boşlukları aydınlatmaya çalışan kişi zaman zaman arkasından ya da yanından gelen belirsiz bir ses duyar. Ama etrafta hiçbir hareket yoktur. Bir anda titremeye başlar. Kişi panik içinde düğmeye basarak ışığı yeniden yakmaya çalışır. Fenerin ışığı aniden tamamen kaybolur. Ormanın derin karanlığı bir perde gibi her yeri sarar. Ormanın derinliklerine ilerledikçe genç grup eski bir alan bulur. Orada toprağa garip semboller çizilmiş ve etrafında yanmış mumlar yerleştirilmiştir. Mumyalanmış hayvan kemikleri dağınık şekilde her yere serpilmiştir. Etrafta korkutucu bir sessizlik vardır. Sadece rüzgarın sesi duyulmaktadır. Birkaç kişi bu semboller hakkında daha fazla şey öğrenmek ister. Ama derinlerde bir tehdit olduğu hissine kapılmakta geç kalmazlar. Arkalarına baktıklarında bir silüetin hızlıca kaybolduğunu görürler. Bir anda bir silüet ormanın derinliklerinde belirir. Fenerin ışığında hızla kaybolan bu silüet bir varlık gibi hareket eder. Grup dehşet içinde korkuyla birbirine bakar. Birisi bağırır ama sesi ormanın derinliklerine karışır. Gölge hızlıca kaybolur ama korku ise devam eder. Yavaşça etraflarına bakarlar. Her şey normal görünüyor ama bir şeyin eksik olduğunu hissederler. Ormanın sessizliği. Kişi panik içinde fenerin ışığını yeniden açmaya çalışır. Ama bir anda ışık kapanır ve etrafı tamamen yutan bir karanlık başlar. Karanlık adeta etrafı sarar. Kişi bir süre feneri tekrar açmaya çalışır ama başarısızdır. Her şey sessizleşir. Sadece ormanın derinliklerinden gelen garip bir ses duyulur. Fenerin ışığı sönmüşken karanlık giderek daha yoğun hale gelir. Havadaki gerilim her şeyin kontrol dışı olduğunu gösterir.
Aralarından birisi kaybolur. Diğerleri çaresizce bağırarak arkadaşlarını arar. Ancak cevap alamazlar. Ormandan gelen garip sesler uyarı gibi bir şeydir ama kimse anlam veremez. Sesler giderek daha korkutucu hale gelir. Bir şey hareket ediyormuş gibi hissettiren bu sesler ormanın derinliklerinden gelir. Grup korku içinde ormandan kaçmak için her şeyi geride bırakır. Adımlarını hızlandırırlar ama karanlık hala onları takip etmektedir. Her adımda bir şeylerin peşlerinden geldiğini hissederler. Ormanın derinliklerinden gelen korkutucu sesler artık bir nevi çığlık gibi duyuluyor. Ne kadar kaçarlarsa kaçsınlar karanlık hala onları kovalar. Grup çığlıklarla karışık nefesler eşliğinde koşar. Birisi düşer, diğerleri durup yardım etmeye çalışır ama zamanları asla yoktur. Düşen kişi gözlerini karanlığa diker. Sanki orada bir şey vardır. Gözleri büyür, sesi çıkmaz. Diğerleri onu kolundan çekerek ayağa kaldırır. Birlikte tekrar koşmaya başlarlar. Grup çığlıklarla karışık nefesler eşliğinde koşar. Birisi düşer, diğerleri durup yardım etmeye çalışır ama zamanları yoktur. Düşen kişi gözlerini karanlığa diker. Sanki orada bir şey vardır. Gözleri büyür, sesi çıkmaz. Diğerleri onu kolundan çekerek ayağa kaldırır. Birlikte tekrar koşmaya başlarlar. Ağaçların arasındaki geçitler sıkışıp daralırken arkalarından gelen sesler sadece duyulan değil, hissedilen bir tehdit haline gelir. Kırılan dallar, savrulan yapraklar ile gerilim artar. Göz gözü seçmez olur. Karanlık içinde ilerlemek zorundadırlar. Birden fenerlerden biri titrek bir ışıkla yanar ama ışığın içinde hiçbir şey yoktur. Sadece derin, soğuk ve huzursuz edici bir boşluk. En önde koşan kişi bir anda durur. Önlerinde uçurum gibi bir yarık vardır. Arkalarından gelen uğultu daha da yaklaşır. Geri dönmek bir seçenek değildir. Karar verilmelidir. Ya atlamak, ya beklemek ya da karanlığa teslim olmak.